Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. on sekiz Eylül Pazartesi akşamı. Sabah biliyorsunuz bir canlı yayın yapmıştık borsa ile ilgili. Bu aralar canlı yayınları sıklaştırdık biraz biliyorsunuz. Hani endeks çok kritik yerlerde olduğu için biraz daha YouTube tarafına ağırlık veriyoruz Pro Akademi ile beraber. Şimdi gene çok kritik bir kapanış. Özellikle biliyorsunuz Sayın Erdoğan Amerika tarafında birazcık böyle sert açıklamalar yaptı Avrupa Birliği ile ilgili. Bir de işin tabii bu hafta Merkez Bankası faiz kararı var. Şimdi borsadaki satışların derinleştiğini görüyoruz. Bunun sebebi işte Erdoğan'ın çıkışı olabilir. Biliyorsunuz biz böyle çıkış yapmayı çok seviyoruz zaten. Her seferinde bir esiyoruz, gürlüyoruz. Sonra <laughs> tıpış tıpış her şeyi yapıyoruz. Ee, peki yüklü bir faiz artışı gelebilir mi? Ee, bu e, Perşembe günkü toplantıda. Şimdi biliyorsunuz sonuç itibariyle borsa e, son herhalde beş altı aydan beri seçimlerden sonra çok iyi bir rally yaptı. Tabii mevduat faizlerinin yükselmesi, evet tamam bize bir ortodoks politikalara doğru dönüş, evet bu iyi ama aynı zamanda da borsanın bir rakibi çıkıyor. Şimdi yüzde kırk kırk beş elli bandına gelen bir faiz oranında bankalardaki, yani Merkez Bankası oraya çıkmayacaktır ama Merkez Bankası her faiz arttırdığında sonuç itibariyle mevduat faizleri bankalarda yani şu anda yüzde kırklar civarında, kırk kırk beş aralığında elli elli beş bantlarına çıkacak. Şimdi yüzde elli elli beş olan bir bantta borsa e, gibi riskli bir enstrümandaki, kaldı ki son dört beş ayda iyi prim yapmış bir enstrümanda e, faiz ciddi bir rakip olur. Şimdi dolayısıyla buna bir bakacağız. E, şimdi bir kere yarın sabah tekrardan gene bir canlı yayın koyacağız sıfır sekiz on beşte. E, videonun altına yorumlara e, hisse senedinizi yazabilirsiniz. Onlara öncelik veriyoruz. Ve şimdi hem endekse bakacağız hem işte Türk Hava Yolları, Aselsan, Halkbank, Sasa e, gibi önemli hisselerin kapanışlarına bakacağız. Dolayısıyla arkadaşlar bu yayın önemli. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz ve paylaşmanız ki daha çok insan doğru bilgiye ulaşsın. Özellikle sabahları sıfır sekiz on beşteki canlı yayınları artık erkene aldık biraz. Birazcık daha sizle zaman geçirmek için. Bildirimlerinizi açar, abone olursanız da her sabah canlı yayınlardan bilgi sahibi olur. En azından endeksin bu kritik döneminde birebir izlersiniz. Biliyorsunuz Pro Akademi tarafında daha yoğundum. Ee, ama özellikle şu kritik endeks seviyelerinde birazcık daha YouTube'a da e, tekrardan sabah yayınlarına arkadaşlar birazcık daha e, aktifleşeceğiz. Şimdi gelelim noktaya.
Şimdi borsadaki çıkışı yaklaşık seçimden önce dört bin dört yüzlerden, seçimden sonra beş bin iki yüzlerden başlayan rally'nin sekiz bin üç yüzlere kadar geldiğini gördük. Ve özellikle son dört beş gündür paraboliklerin sat çıkarması ve iki gün önce de ortalamaların altına inmemizle beraber aslında endekste şu anda grafiksel anlamda bir sat konumundayız. Zaten satışların bu kadar sert gelme sebebi de o. Yani hiçbir tepki gelmiyor seans içinde. Artık mesela yukarı doğru hareketlerde sekiz bin bölgesi artık önemli bir direnç. Artık ortalamaların altındayız. Yukarı doğru gelecek hareketler artık bizim için bir tepki olacak ve şu sekiz binin üstüne atmayı bekleyeceğiz. Aşağıda neresi kritik destek? yedi bin dört yüzler. Bu yedi bin dört yüz bölgesi bizim için çok ama çok önemli olacak. Bu arada tabii ki bu hafta çarşamba günü Fed'in faiz, e, toplantısı olacak. Özellikle A B D on yıllıkların dört otuz altı altmış kritik direncine geldiğini de unutmayalım. Burada ama tabii biz kendi içimizdeyiz. Yani T L bacağındaki grafiği böyle görürken dolar bacağında da aslında çok bir fark yok. Yani dolar bazlı grafiğinde üç gün önce sat konumuna gelerek şuradaki iki yüz yetmiş iki dolar desteğine doğru, yani T L bazlı yedi bin dört yüz, dolar bazlı iki yüz yetmiş iki dolar bandına doğru geri çekilmeye başladığını görüyoruz ve dolar bazlı grafikte de işin sat kısmına geçtiğini görüyoruz. Peki haftalık grafiklerde ne görüyoruz? Şimdi haftalık yaptığımız zaman İ M K B yüzü haftalıklarda paraboliklerde ilk defa sat sinyalini bu hafta çıkarıyoruz. Haftalık grafiklerde ise baktığınız zaman yirmi haftalık ortalamaların yedi bin yüz ellilerde olduğunu görüyoruz. Bu hafta için yedi bin iki yüzlerde. Şimdi bu ortalamaların da yükseleceğini düşünürsek gene bizim bu yedi bin dört yüz gösterdiğimiz yer çok ama çok önemli bir destek seviyesi olacak ileriki günlerde endekste. Peki satış baskısını getiren hisselerden en önemlisi aslında Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları özellikle hem fiyatsal anlamda doymuşluk, yani son bir buçuk yıldır gerçekten on iki liralardan on üç liralardan iki yüz yetmiş liralara olan rallisi zaten yorulmuştu. Varyant biraz daha tuz biber oldu ve iki yüz yirmi yedi altmış desteği kırıldıktan sonra Türk Hava Yolları'nda da arkadaşlar satış baskısı devam ediyor. iki yüz yirmi yedi buçuğun üzerine çıkmadığı sürece, nasıl burada sabahki analizlerimizde eğer sabahları yayınları takip ederseniz şuradaki baskı trendi kırılmadığı sürece acele etmeyin demiştik yaklaşık on beş yirmi gündür ve iki yüz yirmi yedi buçuğun altında da işlerin birazcık daha karışacağından bahsetmiştik. Haftalık bazda da baktığınız zaman Türk Hava Yolları'na uzun zamandan sonra ilk defa tekrardan ortalamaların, haftalık ortalamaların altına kayıyoruz. Yani iki yüz yirmi yedi buçuk altında kaldığımız sürece baskı biraz daha artacak. Çok aceleci olmamak lazım. Peki, e, diğer hisselerden mesela, e, sasa.
Şimdi sasa tarafı özellikle elli bir bölgesi kırıldıktan sonra gördüğünüz gibi çok fazla dikiş tutmuyor. Sabahki canlı yayında da bazı arkadaşlarımız sormuştu. Demiştim ki elli bir yirmilerin üzerine çıkmadığı sürece sakince beklemekte fayda var. Sasa'da ne yazık ki şuradaki önemli destek seviyesi olan, e, kırk binlere doğru tekrar gözünü çevirmiş durumda. elli bir yirmilerin üzerine çıkmadığı sürece sasa tarafında da çok istekli olmamakta fayda var. Halkbank Cuma günü, Perşembe günü çok iyiydi ama, e, Erdoğan'ın yaptığı çıkışla beraber Halkbank'ta da bugün bir geri çekilme var. E, hani baktığınız zaman tabii, e, özellikle Halkbank'ın, e, bu haber akışıyla beraber geri çekilmesi biraz keyifsiz oldu. Özellikle Halkbank önümüzdeki günlerde tekrardan on beş otuz üç desteğini test etmeye doğru gelecek. on beş otuz üçleri aşağıya doğru kırmaması lazım. Aselsan ve Tüpraş'a gelince hem Aselsan hem Tüpraş. Ee, özellikle Aselsan tarafı da, e, Amerika'dan gelen haber akışlarında tabii ki negatif etkilendi ve de o da ortalamaların altında bir kapanış alarak burada da satış baskısı bayağı bir sertleşti. Gördüğünüz gibi de, e, günü sert bir satışla kapattık. Burada da kırk binlerin üzerine çıkmadığı sürece, e, birazcık daha temkinli izlemekte fayda var. Tabii ki hem Aselsan hem Halkbank Amerika tarafından gelebilecek hani olumlu haber akışlarında, e, tabii ki tepki verecektir ama şu anda teknik anlamda birazcık daha yorucu. E, Tüpraş tarafında ise şurada bir düşüş kanal trendimiz, yani düşüş kanal trendi değil bir düzeltme sürecimiz vardı. Ee, özellikle biraz bu bölgede yabancının da satıcı olduğunu görmüştük Tüpraş tarafında. Yaklaşık on on iki milyon tane mal satıldı. Gene ise bugün çok kötü geçirmedi günü ama yavaş yavaş ortalamaların altında trade etmeye başlıyor. Dolayısıyla ortalamaların altına geçtiği için birazcık daha böyle defansif modda izlemekte yarar var Tüpraş tarafını. Tekrar ediyorum, endekse göre çok zayıf değil ama, e, güç kaybı burada da var. Önümüzdeki günlerde en azından şuradaki düşüş kanal trendini kırmasını beklemekte arkadaşlar fayda var. E, şimdi tabii sizlerden özellikle ricam şu: kanala abone olup bildirimleri açarsanız sabahki yayınlardan haberdar olursunuz. Özellikle de yayınları beğenip paylaşırsanız da daha çok insanlara ulaşmış olur. Ee, yarın sabah saat sekiz çeyrekte Allah kısmet ederse canlı yayın yapacağız. Onunla ilgili hisse senedi isteklerinizi de yorumlara yazarsanız, e, orada o hisselere birazcık daha yarın sabah not alınıp öncelik verilecek. Yarın sabah görüşmek üzere arkadaşlar. Biraz tatsız bir kapanış. Hani yüklü bir faiz artışı gelebilir mi? Borsadaki biraz bu doygunluk biraz bir düzeltmeye sebep oluyor. Ha, bu düzeltmeden sonra borsa gene yukarı çıkacak mıdır? Çıkacaktır. Ee, borsa her zaman E, para kazandıracaktır. Sadece bazı dönemler birazcık daha defansif modda geçmek gerekir. Bazı dönemler birazcık daha böyle kenarda nakitle geçmek gerekir ki o düzeltmelerde en az zararı alın. Aşağıdan tekrar maliyet düşürebilin. E, ama dediğim gibi borsa doğru hissedeyseniz, sağlam hissedeyseniz, yanlış yerden alsanız bile size bir zaman kaybettirir ama e, sonuç itibariyle çok fazla canınızı sıkacak bir şey yok. Ama tabii ki spekülatif bir hisseyi, ederinin çok üstünde olan bir hisseyi aldıysanız e, birazcık sıkıntı yaşarsınız. E, o yüzden birazcık daha bu dönem daha temkinli geçelim. Bakalım ne oluyor. Sabahki canlı yayınları arkadaşlar kaçırmayalım.